Tüm dünya halklarının mücadele ettiği bir virüsle karşı karşıyayız. Bu süreçte birlik, beraberlik ve dayanışmadan başka çaremiz yok. Demokratik Güç Birliği Britanya bileşenleri olarak bir aradayız ve bütün kurum temsilcilerimizin ayrı ayrı mesajları var.
Merhabalar, ben Tilkiler Toplum Merkezi adına Mustafa Kendir. Bu virüsle ilgili bir toplantı yapıyoruz. İngilizce sorunu olan insanlarımız hastane ambulansa ulaşması konusunda yardımcı olabilir. Lütfen bize ulaşın.
Burada bütün canlarımızın, bütün toplumumuzun ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Özellikle evlerinde çıkamayan yaşlılarımıza çağrımız, yani bizleri ararlarsa her konuda kendilerinin yardımına muhakkak ulaşacağız.
Merhabalar, ben Göçmen İşçiler Kültür Derneği adına buradayım. Buradan Demokratik Güç Birliği'nin seslenişine kulak vermenizi istiyoruz ve biz de alışveriş saldırganlığına gerek yok. Lütfen panik yapmayın. Sadece ihtiyacınız kadar alın ve birlik ve dayanışmayı büyütelim diyoruz.
Ben de Zeytkanlar Dernek Başkanı olarak Demokrasi Güç Birliği'nin çağrısına uyduk. Tüm derneklerin, kurumların ileri gelenlerine toplantı yaptık. Biz de bu şeye kulak vererek yetkililerin ve sağlıkçıların yaptığı açıklamaları dikkate alarak toplu yerlere gitmenizi tavsiye etmiyoruz.
Merhaba, ben Kürecikler Dayanışma ve Kültür Merkezi adına Mustafa Doğan. Özellikle İngiltere'de yer alan tüm kurumlarımızın, Alevi kurumlarımız, Kürt kurumlarımız, demokratik kitle örgütlerimiz, köy ve yöre derneklerimizle birlikte dayanışma içinde yardımcı olmaya hazırız. Demokratik Güç Birliği olarak halkımızın yanındayız, beraberiz. Her tür sorununuzu oluşturduğumuz bu acil komitelere, özellikle federasyonda Daim Gikder ve Kürdiş gibi kurumlarımızda hazır bulunan yardım edecek arkadaşlara belirtirseniz tüm kurumlarımız halkımızla beraber.
Tüm canlara aşk ile detaylarını bilmediğimiz bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Bilim insanlarının yönlendirmesini dikkate alarak tüm beraber bu tehlikenin üstünde geleceğiz. Britanya Alevi İnanç Kurulu olarak evinde çıkamayan yaşlılara her an yardım etmeye hazırız.
Elbistan Dayanışma Merkezi Elkom adına burada bulunmaktayım. Londra'da Türkçe ve Kürtçe konuşan topluma çağrımızdır. Evde dışarı çıkmayan canların bize ulaşmaları talebinde bulunuyoruz.
Doğada hiçbir şey kendisi için yaşamaz. Nehirler kendi suyunu içemezler. Ağaçlar kendi meyvesini yiyemezler. Güneş kendisi için parlamaz. Toprak kendisi için doğurmaz. Rüzgar kendisi için esmez. Doğanın anayasasında ilk madde her şey birbiri için yaşar. Bizler insanlar için de aynı şekilde. Bizler birbirimiz var oldukça biriz.
Gün birliktelik dayanışma günüdür. Gün kolektivizm günüdür. Esnafın krizi fırsat bilip emekçinin, yoksulun üstüne bir yük bindirmesi kabul edilemez. 60 yaşın üstünde bir kesimi kaderiyle baş başa bırakıp onlara çoğunluk olarak davranılması kabul edilemez. Lütfen buradan çağrımızdır. Özellikle süpermarket sahipleri arkadaşlarımıza çağrımızdır. Lütfen birlik ve beraberlik dayanışma içinde olalım. Geçici fiyat artışı ne toptancıyı ne de perakendeci satıcıyı kurtaramaz. Lütfen yaşlılarımızın ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olurlarsa lütfen kriz masalarını aramalarını biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Bizi aramalarını istiyoruz.
Yerel basın mensuplarımızdan, radyolarımızdan ve özel sosyal medya paylaşımlarından ricamız teyit edilmeyen hiçbir bilgi yayınlanmasın lütfen.
Evet, olağanüstü dönemlerden geçiyoruz. Hepimiz zor bir dönemden geçiyoruz. Londra'da yaşayan <clears throat> halkımızı çağrımızdır. Londra Bisiklet Kulübü olarak şu an Enfield Alevi Federasyonu'nun sahasında bir konteynerimiz var ve 22'ye yakın bisikletimiz var. Biz bu dönemde tabii devletin bize söylediği ve sağlık ekiplerinin bize söylediği evlerinizde kalın kuralına uyacağız. Ama bununla beraber dışarı parklara çocuklarımızı götürmek açısından ya da yürüyüş yapmak açısından ya da bisiklet kullanabilme konusunda da 2-3 ya da 3-5 kişilik gruplar halinde sürüşler yapmayı düşünüyoruz. Bu zor dönemin geçmesi için <clears throat> akıl sağlığımızı da korumamız gerekiyor. O nedenle tabii ki evlerimizde kalacağız. Sosyal mesafemizi koruyacağız diğer insanlarla. Ama bir parka gitmek ya da bisiklet sürmek alternatifini de halkımızın düşünmesini istiyoruz. Bisikleti olmayan insanlar için de <clears throat> elimizde fazladan bisiklet var. Onlara kısa bir dönemliğine verebiliriz.
Tüm dostlara merhabalar. Britanya Alevi Federasyonu eğitimci arkadaşlar adına buradayım. İsmim Murat Sezgin. Burada öncelikle öğrencilerimize seslenmek istiyorum. Hiç morallerini bozmadan yetkililerin bize tavsiye ettiği süre boyunca evde kalacağız. Hijyenik kurallarımıza dikkat edeceğiz. Bu zaman zarfında mümkün olduğunca sevdiğimiz etkinlikleri yapacağız. Bağlama çalıyorsak bağlamamızı çalışacağız. Piyano çalışıyorsak piyanomuzu, müzik aletimizle vaktimizi geçireceğiz. Bu süreci mümkün olduğunca sağlıklı bir şekilde geçireceğiz. Süreç eğer uzarsa belki online dersler gibi alternatifler olabilecek. Bu zaman zarfında lütfen bizlerden haber bekleyin.
Hiç moralinizi bozmadan süreci takip edelim lütfen. Bir de yetkililere seslenmek istiyorum. Biz eğitimci arkadaşlar Ankara Anlaşması olarak buradayız. Ankara Anlaşmaların durumu nasıl olacak? Ekonomik pakette Ankara Anlaşmalı arkadaşların faydalanabiliyorlar mı, faydalanamıyorlar mı? Bu konuda yetkililer bizleri bilgilenirse en azından bizler de ve benim gibi tüm eğitimci arkadaşlar da rahatlamış olacaklar.